İlke TV ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Ben Denizcan Abay. Saatler 13'ü gösteriyor. Türkiye'den ve dünyadan gelişmeleri aktaracağız. Haber zamanına başladık. CHP İstanbul'da kayyum gerilimi devam ediyor. Kayyum atanmasından sonra il binası kapatıldı. Genel Başkan'ın çalışma ofisi olarak belirlendi. Ofise parti yöneticileri ve milletvekillerinin girişine izin verilmedi. CHP İstanbul 38. olan İl Kongresi'nin iptal edilmesinin ardından CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin polis eşliğinde il binasına girmişti. CHP İstanbul İl binasını kapatarak Genel Başkan Özgür Özel'in çalışma ofisi olarak belirledi ve Yargıtay'a yeni il binasının Bahçeli Evler olduğunu bildirdi. Tekin, Özel'in ofisi olarak bildirilen binaya geldiğinde 30 kişilik bir liste sundu. Polis liste dışındaki kişilerin girişine izin vermedi. CHP milletvekilleri de engelle karşılaştı. Dokunulmazlığı olan milletvekillerinin kimlik ibrazına rağmen polis geri adım atmadı. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, İçişleri Bakanlığı, İstanbul Valiliği ve Emniyet Müdürlüğü'ne seslenerek polis ablukasının kaldırılmasını istedi ve bu dakikadan sonra burası il binamız değil, kayyum Gürsel Tekin'in burada bulunmasına gerek yok dedi. Öte yandan kayyum Gürsel Tekin, CHP'nin 102. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Taksim Cumhuriyet Anıtı'nda düzenlenen törene katıldı. Tören alanında alınan olağanüstü güvenlik önlemleri dikkat çekti. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Tekin, il binası tartışmasına ilişkin bizim resmi binamız şu anda Sarıyer. Bir bina tartışmasının içine girmek istemiyoruz. Önemli olan üstünde altı oklu Cumhuriyet Halk Partisi yazan her yer bizimdir ifadelerini kullandı. Şimdi bir canlı yayınımız var. CHP'li Özgür Karabat Sarıyer'deki binada konuşuyor. Görelim.
Yani bu binayla ilgili yetkiler, imza yetkileri, kiralama ne derseniz de hepsi bende. Benim aracım buraya giremiyor. Benim aracım giremiyor. 3 tane kişi elini kolunu sallayarak kimlik bile sorulmadan buraya giriyor. Burada Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcımızı kapının önünde yarım saat beklettiler ya. Bu ne? Şimdi orada biz 40 tane milletvekili varız. Bu adamların yukarıda ne yapacağını biliyor musunuz?
Kime ne söz söyleyeceğini biliyor musunuz? Bana ne söyleyeceğini biliyor musunuz? Girerken bana dönüp Özgür Karabat sen beni biliyorsun dedi mi gözünüzün önünde? Dedi. Ben kimi biliyorum arkadaşlar? Niye biliyorum? Bu söz niye anlamı? Hangi söz anlam ifade ediyor? Hangi söz anlam ifade ediyor? Özgür Karabat sen bizi biliyorsun demek ne demek? Daha bugün gelmeden devlet arkasını alıp, polisi arkasını alıp partinin genel başkan yardımcısını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekilini kaşıyla, gözüyle, siyah gözüyle tehdit eden, elini kolunu sallayarak buraya giren adamlar kim? Arkasında kimler var bunların? Kimler var ya? Bu nasıl uygulama? Neyi provoke ediyorlar burada? Neyi provoke ediyorlar? Neyi? Neyi provoke ediyorlar? Bu ülkenin hukuk devleti olmasını provoke edenler, bizi çıldırtmak isteyenler, vatandaşla polisi karşı karşıya getirmek isteyenler, vatandaşla milletvekilini karşı karşıya getirmek isteyenler. Kim bunlar, kim? Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, en üst düzeyden size sesleniyorum. Bunlar sadece bize yapmıyor. Bak bunlar sadece bize yapmıyor. Bunların hepsi aynı zamanda size hedef almışlar. Bakın çok net söylüyorum. Bu ülkede hukuk devletini hedef alan herkes. Bugün CHP'yi, yarın başka devlet organlarını hedef alacaklar. Ve siz belki 2 yıl sonra, belki 3 yıl sonra ya garip bir milletvekili Özgür Karabat ne doğru söylüyormuş diyeceksiniz. Hep beraber buna tedbir alalım. Hukuk herkesin güvencesi. Vatandaşın, yurttaşın, milletvekilinin, herkesin güvencesi. Kimse mafya babası gibi buraya giremez. Mafya babası gibi kimse buraya giremez. Çok net söylüyorum.
Sayın Karabat, Halk TV yayınını beklediğiniz sırada bu durumla karşılaştınız.
Evet.
Hemen bunun öncesinde de kayyum heyetindeki Zeki Şen ve Erkan Narsap bu noktaya geldi. Onlar da içeri gayet rahat bir şekilde girdiler. İçeride kendileriyle karşılaştınız mı? Herhangi bir diyaloğunuz oldu mu?
Biz içeride kimseyle karşılaşmadık. Dün kendileriyle görüştük. Kendilerine makul bir zemin tarif ettik. Sayın Gürsel Tekin de bu makul zemini biliyor. Burası artık il binası değil. Yargıtay, Cumhuriyet Başsavcılığı valiliğe yazıyı yazmış. Valilik de ne yazık ki henüz sisteme girmemiş oradaki memur arkadaş. Niye girmedikleri konusunda bir şey yapmıyorum. Çok yoğun mesaileri vardır arkadaşlar. Yoğunlardı. Ülkenin çok önemli meseleleri var bu meseleler dışında. Mesela borsada sorunlar oluyor. Dolar krizi kapıda. Büyük bir işsizlik var. Belki onunla ilgili çalışmaları vardır. Yoğun çalışmalar yapıyorlardır arkadaşlar. O yüzden gecikmişlerdir. Belki büyük bir pırlanta operasyonu yaptılar geçen hafta. Hani bu olay olmasaydı onu konuşacaktık. Bu pırlanta operasyonunun arkasında kimler var diye. Kimler var diye. Belki diyecektik ki savcılık helal olsun, iyi bir operasyon yaptı diyecektik. Ama onları belki o yüzden meşgul. Yani onların sevkleriyle falan meşguldür. Valilik o yüzden henüz yazıyı girmemişler. Biz şimdi değerli arkadaşlar bakın. Bütün bunlar Türkiye'nin konuşacağı konular değil ya.
Bütün bunlar Türkiye'nin konuşacağı konular değil. Sorunun bir tane çözümü var. Ne zaman sistem krize girse, ne zaman başka bir şey olsa yapacağımız iş yurttaşa dönmek değil mi? Burada da CHP'nin seçmenlerine dönmek. CHP'nin seçmenleri delegeler. Zaten biz genel merkez olarak büyük bir sorumluluk taşıyarak delegeye biz dönmedik. Delegemiz sorumluluk taşıdı. Delegemiz geldi, bize bir başvuru yaptı. Dedi ki biz bu partideki krizi ancak ve ancak seçmen iradesine dönerek çözebiliriz. Sizden bununla ilgili dilekçelerimizi seçmen kuruluna, seçim kuruluna ulaştırmanızı istiyoruz. Ve biz ulaştırdık. Hem genel merkezde ulaştırdık. Dün de yine başvurduk seçim kuruluna. Bugün de zaten o süreçler işliyor. Bundan ayın 24'ünde İstanbul'da bir il kongresi olacak. Bugün ayın kaçı? 10'u. Toplam 14 gün var. Ayın 21'inde genel merkezde bir genel merkez kongresi olacak. Kalmış 11 gün. Bütün bu tartışmalarla Türkiye kamuoyunu meşgul etmenin zemini yok. Şu görüntü inanın kimseye bir kudret görüntüsü sağlamıyor. Ya polisin burada olması, ya bu polis sadece iktidarın polisi değil ki. Bu polis hepimizin güvencesi. Bu polis Cumhuriyet Halk Partisi'nde polisi, gerektiğinde biz de koruması gereken polis. Bu polis DEM partilerinde polisi, herkesi korunması gereken polis. Dolayısıyla biz polisin burada yıpranmasını istemiyoruz. Ya kamuoyunda binlerce polisi yığdılar. Polisi yığdılar. Polis değil ki suçlu olan. Polisi yığan suçlu. Polisi kim yığıyor buraya? Polisi kim buraya yığıyor? Kim vesile oluyor? Ve sonra siyasette yurttaş desteğini bu almadan ilerlemek mümkün değil. Arkadaşlar bugün geldim buraya 10 bin polis var. 10 bin polis sürekli Gürsel Bey'le mi gezecek Allah aşkına? Tabiata aykırı. Diyoruz ki 24'ünde kongre var, yapacağız. O zaman yapılması gereken iş ne? Ben kayyumun kanunun uygulanması gerekiyor. Kanuna kimse karşı çıkmasın. Mahkeme kararlarını eleştirin ama karşı çıkmayın. Tamam, biz de çok kolay bir yol bulduk. Herkesin de memnun kalacağı, hem mahkeme kararının uygulanacağı hem de eleştireceğimiz bir zemin yarattık. Dedik ki Bahçelievler ilçe binamızın ikinci katı artık il binamızdır. Sayın Gürsel Tekin de oraya buyursun, çalışsın. 11 gün boyunca zaten ne öngörüyorsa yapsın. Hani kardeşlik için gelmişti? Hani kardeşlik için gelmişti? Buyursun, kardeşliğin gereği budur. Orada çalışsın. Dün kendisini ilettik. Ayrıca başka zeminlerde konuşabileceği bazı yönetici arkadaşlar olabilir. Onları da yaratırız. Arada konuşulması gereken. Ama bu durum gerçekten çok kötü bir durum. Ya sabahtan beri şuraya ben ilçe başkanını alamıyorsam, sabahtan beri ben buraya Yüksek Disiplin Kurulu üyemisini alamıyorsam, bunu hangi mahkeme kararı bunu açıklıyor ya? Hangi mahkeme kararı Genel Başkanlık Çalışma Ofisi'ne bir genel başkan yardımcısının girmesini engellemek istiyor? Arkadaşlar ben bu binanın içi şu anda nasıl biliyor musunuz? Şu binanın içi bugün temizlenmesi gerekiyor. Ya sizlere göstersek bu kadar olur mu dersiniz? Elimizde kendi imkanlarımızla milletvekili arkadaşlarımız içeride temizlemeye çalışıyor, başka bir şey yapmaya çalışıyor elimizden geldiğince. Kendi güvenliğimizi kendimiz almaya çalışıyoruz çeşitli yöntemlerle. Ve şimdi Oraya biz şu tabelayı değiştirmek istiyoruz ya. CHP İstanbul İl Binası yazıyor değil mi burası? Artık orası CHP İl Binası değil. Tabelayı değiştirmek istiyoruz. Tabela hazır. Tabelacı gelip takacak. Onu takamıyoruz. İçeride milletvekili arkadaşlarımız var. Yemek yemek gerekiyor. Yemek söyleyeceğiz. Şimdi giden bu beyefendilere yemek geliyor. Yukarıdaki arkadaşlara ben yemek söyleyemiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hangi insani zeminden bahsediyoruz ya? Hangi insani zeminden bahsediyoruz? Olabilir mi böyle bir şey arkadaşlar? İçeride bir sürü temizlik yapılması gerekiyor. Lavaboların temizlenmesi gerekiyor. Yoğun kullanmadan bazı lavabolara tadilat yapılması gerekiyor. Ben içeriye tadilat çalamıyorum. Bu böyle bir şey kabul edilebilir mi? Bu
Biraz önce bir görüşme yaptık kendisine de, dün ilettik kendisine dediniz. Bir müzakere süreci yürütüldü mü Gürsel Tekin'le?
arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi müzakere yürütme koşulları bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi müzakere değil bildirim yapmıştır. Dün Sayın Gürsel Tekin'e bütün yaşananların yaşananlara rağmen biz sorunun nasıl makul çözülebileceğine dair çözüm önerimizi sunduk. Zaten genel başkanımız buradaki polis görüntüsünden de rahatsız. Dolayısıyla ben öyle bir ortamın olmasını ilgili binası olarak istemiyorum dedi. Bize de biraz eleştiri sergiledi. Ben dedi bir orayı kapatıyorum. Gerekli yazıyı Yargıtay'a gönderiyorum dedi ve gönderildi. Dün Yargıtay'a gönderildi. Burası artık il binası değil. Tarifi de yapıldı. Peki il binası değilse ne burası? Üstelik kapalı da tutabiliriz il binası olarak. Böyle bir hakkımız da var. Ama o genel başkanımız geldiğinde çalışmak üzere, kullanmak üzere genel başkanlık çalışma ofisi olarak burayı kullanmak istiyor. Ve benim bu binayı hazırlamak gibi bir yükümlülüğüm var. Ama şu şartlarda nasıl sağlayabilirim?
Gürsel Tekin nerede çalışacak peki bu durumda?
Gürsel Tekin Bahçelievler İl Başkanlığı'nda il binasında çalışacak.
Tamam, Sayın Genel Başkan gelecek.
İl binası orası, burası il binası değil. Yani
Sayın Genel Başkan gelecek mi bugün buraya?
Sayın Genel Başkanımızın programı hakkında henüz bilgimiz yok ama Genel Başkanımız bugün partinin kuruluş yıl dönümü sebebiyle oraya kendisi çelenk koyacak. Çünkü bizim kayyumu kabul edip onun koyduğu çiçeği CHP adına konulmuş bir çiçek olarak kabul etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi adına yasal olarak il başkanımızı da henüz geçici olarak görevden aldıklarına göre biz genel başkanımız parti adına çiçeği oraya genel başkanımız koyacak.
Genel Başkanı karşılayacağını söyledi kendisi. Birlikte olacaklar mı?
Kendisi biz fizik olarak kimsenin nereye gidip gitmeyeceğini engellemek durumunda değiliz. Biz zaten insanların nereye gidip gitmeyeceğinin engellenmesine karşıyız. Yani biz insanların havalimanına girmesini engelleyecek durumda değiliz. Ama aynı zamanda insanların genel başkanlık çalışma ofisine girilmesini de engellemek gerekir. Girmesini engellemeye çalışmak da doğru bir iş değildir.
Çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
Evet. Ben
Evet, Özgür Karabat Halk TV özel yayındaydı.
Suat Bey.
Emekçileri bekliyor. İçeride
Evet, Özgür Karabat'ı dinledik. Sarıyer'de CHP'nin eski il binasında açıklama yaptı ve tepkili elbette yaşananlara. Şimdi Gökhan Günaydın'ın yine tepkisi vardı CHP Grup Başkan Vekili'nin. Sabah Medya Zamanı programımıza konuk oldu. Benim ve Banu Güven'in sorularını yanıtladı Günaydın.
Gürsel Tekin'e dair açıklamalarda bulundu. Tekin'in kendi iradesiyle hareket etmeyip kullanıldığını savundu Günaydın. CHP içinde bir kavga olmadığını, iktidarın CHP'yi çökertmeye çalıştığını iddia etti.
Gürsel Tekin bulunmuş ve burada kullanılıyor.
İlke TV yayınına katılan CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, mahkeme tarafından kayyım olarak atanan Gürsel Tekin'in CHP İstanbul İl Başkanlığı'na gelmesiyle süren krizi yorumladı.
Üzülerek ifade ediyorum bir tabloda. Kendisi diyor ki
Gürsel Tekin'i tanıdığını ifade eden Günaydın, Tekin'in kendi iradesiyle hareket etmediğini, kendisinin kullanıldığını iddia etti.
ben Gürsel Tekin'in bütün bunları bireysel iradesiyle yaptığını düşünmüyorum. Gürsel Tekin bulunmuş ve burada kullanılıyor. Ben İstanbul bundan sonra il yönetimi bana ait. Ya sen bir kere kayyumsun. Kayyumlar arasında hiyerarşi yok. Dolayısıyla sen il başkanı falan değilsin. Seni il başkanı olarak kimse atamadı oraya.
Partisine açılan davaları yorumlayan Günaydın, amacın CHP'yi çökertmek olduğunu vurguladı.
Orta yerde Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir kavga yok. Orta yerde iktidara yürüyen bir CHP'yi karıştırmaya gayret eden bir iktidar yargısı var. Yargının araçsallaştırılması meselesi, hukuk devleti yerine polis devletinin ikame edilmiş olması bugünün gerçeğidir. 23 ay evvel, yani Ekim 2023'te yapılmış kongrenin iptal edilebilmesi 2 yıl sonra bugün dünyada, bugün Türkiye'de hiçbir siyasal partinin siyasi güvenliğinin kalmaması anlamına gelir. Bu parti içi kavga mıdır meselesine yeniden döneyim ve cevabımı net vereyim. Hayır değildir. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi %20'lerde kalmayı devam etseydi, CHP İzmir ve Eskişehir Belediyesi ile kifayet etmeyi uygun görseydi, yani en son yerel seçimde 430 belediyeyi, Türkiye'nin bütün önemli belediyelerini, nüfusun %75'inin yaşadığı yerlerin belediyelerini kazanmamış olsaydı, birinci parti olmasaydı, birinci parti konumunu farkı açarak sürdürmeseydi, Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan'a 8-9 puan fark atmasaydı, CHP'nin başına bütün bunlar gelmezdi. Cumhuriyet Halk Partisi gayet rahat bir muhalefet partisi görevini sürdürürdü.
CHP Grup Başkan Vekili, CHP'nin kayyum olarak atanan Gürsel Tekin'i artık kurumsal olarak muhatap almayacağını da ifade etti.
Biz kayyumu muhatap almayız. Ama Gürsel Tekin'in eski arkadaşları vardır, beraber çalıştığı arkadaşlar. Onlardan birisi ben değilim artık, onu söyleyeyim. Ama onlarla telefon görüşmesi yapar. Onlarla bazı konuları değerlendirir. Bunlar olur ama kayyımlık faaliyetine ilişkin bir görüşme, bir pazarlık asla olmaz. Onların yolu denendi karşı taraftan ve Cumhuriyet Halk Partisi buna kapalı olduğunu söyledi.
Yaklaşık 18 milyon öğrenci ve 1 milyon 200 bin öğretmen dün ders başı yaptı. Ancak milyonlarca öğrenci yine ana dilinden mahrum. Bölge illerinde ana dili için eylemler yapıldı. Kürtçenin resmi statüye kavuşturulması ve eğitim dili olması talep edildi.
Yaz tatilinin sona ermesi ve ilk ders zilinin çalmasıyla yeni eğitim öğretim yılı başladı. Ülke genelinde yaklaşık 18 milyon öğrenci ve 1 milyon 200 bin öğretmen ders başı yaptı. Dil kurumları Kürtçenin resmi statüye kavuşturulması ve eğitim dili olması talebiyle birçok kentte çeşitli etkinlikler düzenledi. Diyarbakır'da Mezopotamya Kültür ve Dil Araştırma ve Geliştirme Derneği ve Eğitim Sen Şubeleri ana dilde eğitim hakkı için İl Eğitim Müdürlüğü önünde bir araya geldi. Diyarbakır Tabip Odası Yöneticisi Elif Turan, ana dilde eğitimin doğal hak olduğunu, bu hakkı engellemenin doğrudan Kürtlerin kimliğini tanımamak anlamına geldiğini söyledi.
Perwerdeyiya bi Kurdî mafê me ye, ne mijara nîqaşê ye. Em perwerdeyiya bi zimanê dayikê dixwazin, qedexekirina perwerdeyiya bi Kurdî astengiya herî mezin li pêşiya aştiyê ye.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Serra Bucak da kreşlerden üniversitelere kadar ana dilde eğitimin en meşru haklardan biri olduğunu ifade etti.
Eğitim, öğretime başlayan öğretmenler ve çocuklar açısından çok önemli bir şeyi bugün burada vurgulamamız gerekiyor. Yüzyıldır inkar ve asimilasyonun karşısında asimile olmadık. Dilimizi annelerimizden öğrendik. Bizim herkes kadar kutsal bir dilimiz var. Kürt halkı, bölge halkı okullarında, kendi okullarında, kendi kentlerinde, ana dillerinde eğitim talep ediyorlar. Bu dünyanın her yerinde olması gereken bir haktır.
Şırnak, Ağrı, Batman ve Siirt'te yapılan yürüyüş ve açıklamalarda da ana dilde eğitim talep edildi.
Vergi sisteminde köklü değişikliğe gidildi. Taksici, tamirci, kuyumcu, lokantacılar basit usulde vergiden gerçek usulde vergiye geçiriliyor.
Türkiye'de faaliyet gösteren 3 milyona yakın vergi mükellefinin neredeyse 1 milyona yakını basit usulde vergi üzerinden ödeme yapıyordu. Resmi gazetede yayımlanan karara göre bazı mükelleflerin vergilendirme usullerini yeniden belirledi. Yapılan düzenlemeye göre 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun 55. maddesi gereği Büyükşehir Belediyesi olan illerde 30 binin üzerindeki ilçelerdeki mükellefler basit değil gerçek usulde vergilendirilmiş olacak.
Her türlü emtia imalatıyla uğraşanlar, her türlü emtia alımı satımıyla uğraşanlar, inşaat ile ilgili her türlü işle uğraşanlar, motorlu taşıtların her türlü bakım ve onarım işleri, lokanta ve benzeri hizmet işletmelerini işletenler, eğlence ve istirahat yerlerini işletenler ile şehir içi yolcu taşımacılığı faaliyetinde bulunanlar olarak sıralandı. Faaliyette bulunan taksici, minibüsçü, tamirci, kuyum sektörüyle uğraşanlar gerçek usulde vergiye tabi olacak. Her iki vergilendirme usulü arasındaki fark, geçen usule tabi olan mükellefler KDV, gelir vergisi, stopaj vergisi, gelir geçici vergisi öderken basit usule tabi olan mükellefler yalnızca basit usulde ticari kazançların vergisini ödüyor. Uygulama 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren devreye girmiş olacak.
Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararına göre yurt dışına çıkış harcı tutarı 1000 TL'ye yükseltildi. 2025 yılı başında bu ücret 710 TL'ydi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararla yurt dışına çıkış harcı tutarına zam yapıldı. Yurt dışına çıkış harcı 710 liradan 1000 liraya çıkarıldı. Karardan sonraki 10 gün boyunca yapılan yurt dışına çıkışlarda ise yeni ücret farkı alınmayacak. Kararın ilk kabul edildiği 8 Mart 2007 tarihinde bu ücret çıkış başına 15 liraydı. 2024 yılının sonu itibarıyla geçerli olan ücret 500 lira olmuş, 2025 yılı için ise bu ücret yeniden belirleme oranına göre 710 lira olarak duyurulmuştu. Dünyanın pek çok ülkesinde yurt dışı çıkış bedeli yolculardan tahsil ediliyor. Ancak yaygın uygulama bu bedelin uçak biletlerinin fiyatına ve uçulan mesafeye göre dahil edilmesi yönünde.
İsrail'in Gazze ablukasını kırıp Filistinlilere insani yardım taşımayı hedefleyen Sumud filosu demirlediği Tunus'ta drone saldırısına uğradığını açıkladı. Ancak iddia Tunus makamlarınca yalanlandı.
Gazze'ye insani yardım taşıyan ve İspanya'nın Barcelona kentinden ayrılıp Tunus'un Sidi Bu Said limanına demirleyen Sumud filosu saldırıya uğradığını açıkladı. Küresel Sumud filosu yaptığı açıklamada ana gemilerinin Tunus karasuları içerisinde bir drone saldırısına uğradığını belirtti. Gemide bulunan 6 yolcu ve mürettebatın sağlık durumu iyi ancak ana güverte zarar gördü. Olayın ardından Tunus Ulusal Muhafızları drone saldırısı iddiasını yalanladı. Bölgede herhangi bir drone uçuşunun saptanmadığını kaydeden yetkililer söz konusu gemi güvertesinde yangın çıktığını ifade etti.
Ancak Sumud filosu sosyal medya hesaplarından olaya dair görüntüler paylaştı. Görüntülerde bir cismin güverteye çarptığı görülürken oluşan zarar gözler önüne serildi. Olay yerinde bulunan Birleşmiş Milletler işgal altındaki Filistin Toprakları Özel Raportörü Francesca Albanese, filoya saldırı düzenlendiğinin doğrulanması durumunda bunun Tunus'un egemenliğine bir saldırı olarak kabul edileceğini ifade etti. İsrail'in Gazze şeridine uyguladığı ablukayı kırmak ve Filistinlilere insani yardım ulaştırmayı hedefleyen Sumud filosu geçen hafta Barcelona'dan yola çıkıp pazar günü Tunus'a demirlemişti.
Fransa'da hükümet düştü. Yaklaşık 9 aydır görevde olan Başbakan François Bayrou'nun azınlık hükümeti 1958'den bu yana kendi inisiyatifiyle gittiği güven oylamasında düşen ilk hükümet oldu.
Fransa'da yaklaşık 9 aydır görevde olan Başbakan François Bayrou'nun azınlık hükümeti parlamentodaki güven oylamasını geçemeyerek düştü. 194 milletvekili Bayrou hükümetinden yana oy kullanırken 364 milletvekili güvensizlik oyu verdi. Kamu borçlarıyla darda olan ülkede yeni bütçe görüşmeleri de hükümetle muhalefet kanadı arasındaki temel anlaşmazlık konularından biriydi. Bayrou da bazı resmi tatillerin kaldırılmasıyla 43 milyar avro civarında tasarruf yapılmasını içeren ve Fransızların tepki gösterdiği 2026 bütçesinin görüşülmesi öncesi hükümeti güven oylamasına götürme kararı almıştı. Bayrou hükümetinin düşmesinin ardından Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un yeni başbakan ataması bekleniyor.
Je crois que vous voyez la situation liée justement aux protestations en raison de la réforme des retraites en France. À partir du moment
Aşırı sağ ve sol partilerden oluşan muhalefet kanadı hükümetin düşmesini memnuniyetle karşılarken Macron'un nasıl bir yeni hükümet formülü bulacağı ve 2026 bütçesinin akıbeti merak edilen konular arasında yer alıyor. Elize Sarayı, Macron'un gelecek günlerde Bayrou'nun halefini atayacağını bildirirken bu isim daha önce iktidarın kendi cephesine çekmeye çalıştığı sosyalistlerden de olabilir. Aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Jordan Bardella, sosyal medya platformundan yaptığı açıklamada Bayrou hükümetinin sayfası artık çevrildi dedi. Meclisteki Çevreci ve Sosyal Grubun Başkan Vekili Cyrielle Châtelain ise oylamanın ardından yaptığı basın açıklamasında solun hükümeti yönetmeye çağrıldığı takdirde bunu yapması gerektiğini dile getirdi. Châtelain, solcu ittifakı Yeni Halk Cephesi'nden gelecek bir başbakanı desteklediklerini ifade ederek Macron'a ülkeyi birlikte yönetelim çağrısı yaptı.
Que vos mensonges délétères concentrant votre
Boyun eğmeyen Fransa Partisi'nin önde gelen isimlerinden Jean-Luc Mélenchon, Bayrou hükümetinin düşmesini zafer ve halk için bir rahatlama olarak niteleyerek Macron artık halkın karşısında ilk safta, o da gitmeli ifadelerini kullandı. Boyun eğmeyen Fransa, Bayrou'nun düşmesiyle beraber bu hükümetin 2026 bütçe projesinin de ortadan kalkmasından dolayı rahatladıklarını kaydederek ülkede bu projeyi kimsenin istemediğini vurguladı.
C'est qu'elle était bien plus ample.
Fransa'da 1958'den bu yana hükümetler 41 kez güven oylamasına giderken ilk kez bir hükümet kendi girişimiyle gittiği güven oylamasında parlamentodan yeterli desteği alamayarak düştü. Ülkede daha önce iki hükümet ise muhalefetin sunduğu gensoru önergeleriyle düşürülmüştü. Fransa'da merkez sağcı Michel Barnier hükümeti 3 aylık görev süresinin ardından 2025 bütçe görüşmelerinde yaşanan uzlaşmazlık nedeniyle 4 Aralık 2024'te muhalefetin sunduğu gensoru önergesiyle düşmüştü. Macron, Bayrou'yu 13 Aralık 2024'te başbakan olarak atamıştı.
Haber zamanını noktaladık. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.